Dönüp dolaşıp yine düştük mahalleye yani.
Yonca.
Gülru, sen Cihan Bey'e söylesen, ablam bizi kovdu desen, köşkü ablasının başına yıkar, vallahi göndertmez bizi ha.
Cihan'a hiçbir şey söylemem ben.
Ay sanki öğrenmeyecek.
Yonca, abuk subuk konuşma artık, yeter.
Dur dur. Ben bakarım, sen tut şunu. Ayağım uyuştu, bir hareket edeyim. Ay. Hoş geldin.
Hiç hoş gelmedin Mesude. Ne kızım o telefonda söylediklerin? Ya ben çocuk olunca nasıl sığacağız eve diye düşünüyorum. Bir de babanlar çıktı şimdi başımıza. Ya ne bir dakika dur. 3 kişi biz. 4 de onlar 7. 2 odalı ev. Ya hadi sen yap hesabını. Baba.
İyi akşamlar evladım. Biz de kalkıyorduk zaten.
Baba Allah aşkına.
Konu komşuya haber saldık. Tanıdığımız, bildiğimiz bir yerde bir ev bulacağız inşallah.
Aa baba Allah aşkına olur mu öyle şey ya? Bak ben de tam şey diyordum Mesude'ye. Yani ev senin evin. Öyle bir durum varsa biz çıkar bir yer buluruz kendimize. Onu diyecektim de laf yürüdü ya.
Ben burayı sizin eviniz bildim. Kısmetse komşu da oluruz artık. Gidelim kızlar.
Baba. <laughs> Baba bir dakika Allah aşkına baba. Babam yanlış anladı. Ha, ne olur.
Üzme kızım tatlı canına. Hem torunum da dinlensin biraz.
Babam.
Dert etme. Hallolur her şey.
Yok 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 bir şey yok. Konuşulur hepsi, tamam.
Ne bakıyorsun kızım ya? Ha? Yalan mı söylüyorsun?
Ya Allah aşkına sen ne diyorsun ya? Burası babamın evi.
Ya tamam bağırma be.
Adamı kendi evinden kovmaktan beter ettim be. Nasıl bakacağım şimdi ben onun yüzüne?
Şş, iyi misin kızım?
Abla! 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 Abla!
İlk gün için bana çok yardımcı oldunuz Harun Bey. Teşekkürler.
İyi akşamlar Ömer Bey.
İyi akşamlar.
Ne demek Ömer Bey? İşimiz bu. Yalnız siz de ilk günden geçe kaldınız.
Ya, mühim değil canım. Hem benim için de iyi oluyor. Hastaneye alışıyorum. Yarın detayları sizle görüşürüm.
Hı hı.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Ömer Bey.
Sevgiye, Sevgiye. Gel evladım. Gel. Geldim tamam. Gel kızım.
Ömer Bey.
Ne oldu?
Ben burada çalışıyorum. Ablam 6 aylık hamile. 4 kere düşük yaptı.
Yardım edin ne olur. Ben tutamıyorum oğlumu, siz tutun ne olur.
Tamam, tamam sakin olun. Kadın doğuma haber verin hemen. Çabuk acele.
Hemen Ömer Bey.